Bence. Bu ilginç olayın
Evet arkadaşlar, Ardahan, Kars, Ağrı, Erzurum, Van, Bitlis, Muş çevresinin yüksek yerlere kar şeklinde olması bekleniyor.
Bence davranışları çevresindeki birçok insana zarar verecektir. Acaba bundan sonra neler olacak? Meral ve Hüseyin işte bu şekilde kavga ettiler.
Merkezi iç kesimi karla karışık yağmur.
Belki de son kavgaları. Hüseyin Meral'in kavgalarını hazmedememiş, evi terk etmişti.
Marmara bölgesi, İstanbul'un yüksek kesimi kar bekleniyor.
Meral küçük oğlu Ali ile yaşamaya başlamıştı.
Marmara'nın yükseklikleri kar bekleniyor.
İşler nasıl da bambaşka bir hale geldi.
Merkezi karla karışık yağmur var.
Olayların beklenmedik gelişmelerini geliştirdi.
Ege'de de Ege'nin merkezi kar, yüksek merkezi karla karışık yağmur, yüksek illere kar yağışlı.
Ciddi ciddi evden ayrıldı, öyle mi? Evet, artık aynı şeyleri söylüyorsun. Ayrıldı. Peki şimdi ne olacak? E ne olursa olsun tabii olmayacak mıydı?
İzmir, Manisa, Aydın, Muğla çevresi yağmurlu.
Boşanmaya falan kalkmak düşünmüyor. Bilmeyen de seni kadar oyuncak sanıyor.
Akdeniz bölgesi Antalya, Kahramanmaraş, Osmaniye'nin çevresi yüksek illere yoğun kar,
Korkuyorsa boşanmıyorum. Canım olacak. Ama çocuğu hiç düşünmüyor musun? Ali için gidip o adama yalvarmamı beklemiyorsun herhalde.
yoğun kar değil, karla karışık yağmur ve kar.
Niye Korkuyorsan korkuyorsun. Zorla aşık olacağın şeyler yok. Sen beni mi istiyorsun Aa, fazla konuşma.
Merkezi ise yağmur. Ee, Güneydoğu Anadolu bölgesi tamamıyla yağmur.
Bana konuşma.
Yüksek illere karla karışık yağmur ve kar.
Bana moral verdiğin sakın konuşma.
İç Anadolu bölgesi ve Karadeniz yüksekleri, İç Anadolu yüksekleri karla karışık yağmur ve kar bekleniyor.
Biliyorsan seninle ben konuşmuyorum. Hayır konuşmayacağım. Çünkü sen ben başkasın. Açılabilir misin? Bakın ben açabilirim.
Merkez ise hem yağmur hem karla karışık yağmur vardır.
Ben söylemekte fazla. Tamam.
Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.